O gün P K X D oynarken o kadar sıkılmışım ki uyuyakalmışım. Uyandığımda böyle bir yerdeydim. Her şeyden dolayı çok korkuyordum. Ben neredeydim? Buradan çıkmak için bu parkuru geçmem gerektiğini anladım. Bu arada merhaba, ben Sidra. Tanımayanlar için. Bu mavi şeyin üstünden geçip lav gerçekten çok zordu. Bu arada okulun son haftası, okulun son haftası etkinlik yapılacak ve ben zaten son hafta az kişi gider. Evet. Seçiyorum ve olmadı. Şuradan böyle geçeyim bir de. Bu kırm-, kırmızı mor şeyin beni itmesi gerekiyor sanırım. Ve beni itmesi gerekiyor. Ve itmedi. Demek ki kendim de basacağım. Bu yüzden aşağı düştüm. Ve tekrar mor, mor şeyin çekilmesi. Bu arada yaptığım parkur e, Simba'nın Simba sıfır sıfırın. Ve bu sefer geçeceğim. Evet. Bunlar bir işe yaramıyor ama alacağım. Şimdi aşağı atladım. Kırmızı bloklar zor olacak. Ve geçtim. Bu çok zor. Geçtim. Geçmem biraz zor oluyor. Ve geçtim. Burada sanırım bebek olmam gerekiyor. Bu yüzden bebek oldum. Bebek olduktan sonra aşağı atladım. <clears throat> Tam lava değecekken değmedim. Buradan geçebilirim. Burada yanacağımı düşünüyorum. Ve bir daha aynı yerleri yapıp deneyeceğim.
Allah'ım, şimdi aynı yere geldim. Atladım. Şimdi çok dikkatli oluyorum. Ve at, evet. Şimdi yanmamam lazım. Böyle. Ve geçeceğim. Evet. Burada lav var, var diye düşünüyorum. Şimdi normal bir boyuta dönüp şimdi tekrar çıkıyorum. Şimdi şöyle geçtim Allah'a şükür. Şimdi burada her ihtimal karşı uçak çıkardım çünkü e, ölmek istemiyordum. Şimdi bunu bir daha ayarlamak var. Burada videoyu durduruyorum çünkü yanmak istemiyordum. YouTube'dan nasıl çözüldüğüne baktım ve şimdi çözeceğim. <clears throat> Böyle. Böyle. Her an düşeceğim diye çok korkuyorum. Ya da yanacağım diye bilmiyorum ama çok korkuyorum. Ve evet. Buraya da şey koymuşlar. Burada da mı yanacağız? Yok artık, neyse. Ve kazandım. Yuppi. Şu şeyleri de açalım, sandıkları. Sıra benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer macera içeriklerden daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.